Herkese selam. YouTuber eğitimleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zoom efekti nasıl yapılır onu göstereceğim. Videomuza geçelim. Öncelikle videomuzun üstüne bir defa tıklıyoruz. FX kontrol panelimiz açıldı. Eğer sizlerde açılmadıysa telaşlanmayın. Sağ üst tarafta bulunan Window bölümüne gelip FX kontrolü bulup seçebilirsiniz. Bizler 5. saniyede uygulanmasını istiyoruz diyelim bu efektin. 5. saniyemize geldik. Daha sonra arkadaşlar Scale yazan yazının yanında saat simgesi var. Buna bir defa tıklıyoruz, onaylıyoruz. Buradan 5. saniyeden 10. saniyeye kadar uygulansın istedik. 10. saniyeye de geldik. Burada 100 yazan yazının üstüne basılı tutarak sağa doğru kaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi efektimiz uygulanıyor. Bu açının iyi olduğunu düşündük, burada bıraktık. Sadece bu kadar arkadaşlar. Efektimizi burada bıraktık. Gelin hep beraber tekrardan izleyelim. Görüyorsunuz şu ana kadar bir şey yok. 5. saniyeye geldiğinde yavaş yavaş yaklaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Fakat bundan sonra hep bu şekilde gidecek, düz bir şekilde. Bizler efektimizin yavaş yavaş da geri gelmesini istiyoruz. O yüzden hemen buraya geliyoruz arkadaşlar. Scale bölümüne yine. Burada reset var. Buraya dikkatli izleyin. Reset'e bir defa tıkladık. Buraya bir simgemiz geldi gördüğünüz gibi. İsterseniz videonun sonuna, isterseniz hangi sahne uygulamak istiyorsanız bu simgeyi oraya çekebilirsiniz. Videonun sonuna mı yapmak istiyorsunuz? Buradaki simgeyi alın, en sona atın. Videonun işte 10. saniyeden 15. saniyeye kadar yavaş yavaş geri gelmesini mi istiyorsunuz? 15. saniyeye gelin buradan. Gördüğünüz gibi buradaki de oynuyor. Buraya alın, buraya çekin. Şimdi gelin tekrardan izleyelim. Gördüğünüz gibi şu ana kadar bir şey yok. 5. saniyede yaklaşmaya başlıyor. 10. saniyeye geldiğinde de yavaş yavaş geri geliyor. Peki şey diyebilirsiniz. Ben yavaş yavaş değil de direkt olarak böyle geri gelmesini istiyorum. Onu da şu şekilde ayarlayacaksınız arkadaşlar. Buraya geliyoruz hemen. Şuradan ayarlayacağız. Bunun üstüne geldik. Gördüğünüz gibi mavi oldu burası. Klavyemizin ok tuşundan bir kere sağa doğru basıyoruz. Gördüğünüz gibi burası beyaz oldu. Daha sonra bunu basılı tutarak çekiyoruz. Burada bırakıyoruz. Gelin hep beraber tekrardan izleyelim. Şu ana kadar bir şey yok. Yine aynı şekilde yavaş yavaş yaklaşıyor. Ve direkt olarak uzaklaşıyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.